İyi akşamlar. Merhaba. Nasılsınız? Evet, İzmir'den bir akşamdan size sesleniyorum. Ve neler bahsetmek istiyorum. Yakında e, ki seminerler hakkında biraz bahsetmek istiyorum. E, geçen hafta bir e, Theta Healing Basic başlangıç semineri yaptık ve bitti. Buna tekrar katılmak isterseniz e, yakında tekrar açacağım. İsteyenler var. E, üç günlük seminer. Bunu aldığınızda bu tekniği öğren. Evet, bağlantımız biraz gelip gidiyor. Neyse. Theta Healing'de üç günde tekniği öğreniyorsunuz. Sonra da pratikle bunu geliştirebilirsiniz. Theta Healing e, diğer tekniklerin yeri ayrı ama bunun da gerçekten çok ayrı. Çünkü e, kişiyi sorguladığımızda e, çok böyle bilinçte olmayan e, köklere ulaşıyoruz. Bu da çok kıymetli. Bunu dönüştürmeyi Evet, gidip geliyor. İnşallah e, çıkar bu video. E, sonra başka neler var e, bu hafta? Jean Adrienne arınma sistemi ile e, bir seminerimiz var. İki günlük uygulayıcılık semineri. Jean Adrienne sisteminde sadece şu anda iki seviye var. Bunu aldığınızda e, uyguluyorsunuz. Daha sonra da altı ay sonra ikinci seviyeye eğer katılmayı seçerseniz katılabilirsiniz. Bunu da Jean veriyor sadece. Tekniğin kurucusu. Ee, bunu da çok seviyorum çünkü bunda da gerçekten e, ulaşılmayan noktalara ulaşılıyor. E, çünkü günlük hayatımızda e, pek çok şey böyle çok deşifre edilmemiş. Özellikle problemlerin altındaki konular. E, ve ayrıca burada tabii ki e, şimdi, geçmiş, gelecek birçok noktalara ulaşıyoruz. E, ondan sonra enerjilerin ilk başladığı, başladığı noktalara ulaşıyoruz. Bunlar da e, böyle ne kadar sezgisel olursak olalım görmemiz çok müm- mümkün değil böyle şeyleri, bu detayları. E, o bakımdan bence çok kıymetli.
Sonra başka ne var? Ee, diğer tekniklerden de biraz bahsetmişken bahsedeyim. Kozmik enerji var. Evet, benim modemim içerideki odada. Ee, o bakımdan böyle ara ara e, bağlantı burada gidebiliyor. Bakalım neler mümkün. Evet, kozmik enerji demiştim. Kozmik enerjide ne, neler oluyor? Kozmik enerjide de frekansımızı yükseltiyoruz. Ee, düşük frekanslarda biliyorsunuz e, böyle bize hizmet etmeyen öfke, nefret, kin, e, üzüntü, bunlar hepsi düşük frekans enerjileri. E, ve bunlarda olmayı seçmiyorsak o zaman frekansımızı yükseltmemiz gerekiyor. Frekansımızı yükseltmek neyden geçiyor? İyi düşüncelerde olmak, e, mutlu, keyifli anlar yaşamak, e, ondan sonra e, yaratım enerjisinde olmak. E, ama e, her zaman e, bu mümkün olmayabiliyor günlük e, akışta. Dolayısıyla bu tekniklerle biz e, böyle e, katkıyla enerjimizi yükseltiyoruz. E, ayrıca e, işte kıyafet olsun, e, eve aldığımız her türlü e, gıda olsun, e, bunlar üstünde bunu uygulayabiliriz ve bütün etrafımızdaki her şeyin enerjisini yükseltebiliriz. Ee, yüksek enerjide olunca e, bu sefer hayatın akışı farklılaşıyor. Her şey daha kolaylaşıyor. Ee, ve işte planladığımız şeyler daha kolaylaşıyor. Ee, öyle diyebiliriz. Ee, ama her zaman, her zaman demeyelim, birçok kişinin e, genetikten getirdiği blokajlar olabiliyor. Bunları da bu yüksek frekanslarla daha kolaylıkla çözümleyebiliyoruz. E, çünkü e, bu enerji tekniklerini e, alınca fark edeceksiniz ki e, birçok konu böyle çok katılaşmış konular, özellikle belki birkaç jenerasyon boyunca yaşanmış konular çok katılaşmış oldukları için böyle sadece konuşmayla e, konuşma içeren evet konuşma içeren terapilerle bazen bu katı enerjiler çözülmüyor. Daha böyle yüksek frekans gerekiyor. O zaman kozmik enerji bunun için çok mükemmel bir sistem. Kozmik enerjiyi nasıl öğreniyoruz? üç gün boyunca üç tane kanala inisiye oluyoruz. Daha sonra da dört beş tane değişik seviye var. Bu sistemde ilerleyebilirsiniz. Her bir kanalı inisiye olarak alıyoruz. Yaklaşık kırk beş dakika sürüyor.
E, ve çok değişik e, her türlü rahatsızlık için, e, ondan sonra e, duygular için kanallar var. E, bunları her kullandığımızda da bu enerjileri e, yüksek frekanslarla çözümlüyoruz ve e, aynı zamanda o konuyla ilgili e, bir dönüşüm yaratıyoruz. Hem kendi alanımızda hem de çalıştığımız kişilerin alanında. E, evet, bu da çok kıymetli bir teknik. Ondan sonra başka ne var? Kutsal aktivasyonlar var. Kutsal aktivasyonlar da e, nasıl bir sistem? Aktivasyonlar yaklaşık yedi yüz tane. Bunları her uyguladığımızda bir konu üstünde, her e, konu için farklı aktivasyon var. E, oradaki böyle katılaşmış enerji dönüşüp dağılmaya başlıyor. E, ve bu şekilde arınma sağlıyoruz kişide, olayda. E, bu enerji tekniklerini sadece kendi üzerimize değil, aynı zamanda işimiz üstünde, ondan sonra ev üstünde, her herhangi bir konu üstünde çalışabilirsiniz, kullanabilirsiniz. Ee, evet, e, bazı şeyler de var e, YouTube kanalımda, onlara bakabilirsiniz. Evet, enteresan, sürekli e, şey oluyor. Şimdi evet, biraz içeri mi gitsek acaba? Şimdi bakalım burada bağlantı kopukluğu yaşayacak mıyız? Evet. Şimdi bu akşam e, istediğiniz konular var mı? Bahsetmemi istediğiniz konular varsa e, yazabilirsiniz. Onlar hakkında bahsedebiliriz. Sohbet edebiliriz. Hayatınızda neler yaşıyorsunuz? Ne tip problem yaşıyorsunuz veya ilerlemeyi seçiyor musunuz? Veya seçmiyor musunuz? Eğer seçmiyorsanız hayatınızdan yüzde yüz memnun musunuz? Evet. Bütün bu seminerler, bahsettiğim konuların detaylarını web sitemde bulabilirsiniz. hümeyra gürel nokta com. Bu sayfamın, Instagram sayfamın başında var. Seminerleri İngilizce veya Türkçe olarak da veriyorum. Türkçe olarak katılabilirsiniz. Çoğunluk online. Birkaç tane seminer dışında bunları da değişik yerlerde veriyorum. Avrupa, Türkiye, Amerika'da da bir iki defa vermiş olabilirim. Evet.
Sizin için neler mümkün diyorum. Bahsetmek istediğiniz konular varsa chat'e yazabilirsiniz. Pazartesi akşamı neler yapıyorsunuz? Akşamınız nasıl geçiyor? Bulunduğunuz yer sıcak mı? Kaç derece? Yazabilirsiniz. Evet. Ve eğitmenliği düşünüyorsanız bu seminerlerde genelde birçok seminer için uygulayıcılık seminerini alıp, alıp sonra da eğitmenlik seminerlerini ayrı alabilirsiniz. Bazılarında eğitmenlik için seminer yok. Bunlardan bir tanesi sarkaç tekniği. Sarkaç tekniğinde yaklaşık işte yarım gün, biraz daha yarım gün bir saat gibi diyelim. dört saat gibi zaman içinde bu tekniği öğreniyorsunuz. Bu da müthiş bir detoks yaratıyor. Ondan sonra sarkaç tekniğine eğer eğitmenlik seçiyorsanız o zaman bunun şu anda bir eğitmenlik semineri yok. Sadece Jean Adrienne tarafından kurulmuş bir sistem olduğu için ona bir seans yapıyorsunuz. O şekilde eğitmen oluyorsunuz ve tabii bir ücreti var. O bakımdan bence iyi bir şey. Eğitmenlik seminerine katılmanız gerekmemiş oluyor. Başka ne var? Böyle eğitmenlik semineri içermeyen, evet, çoğunluğu içeriyor. Evrensel enerji var bir de. Onu da uygulayıcılık seminerlerine belli bir seviyeye geldiğinizde sonra eğitmenlik semineri olmadan bunu yapabilirsiniz. Ha bir de kozmik enerji var. Kozmik enerjide de böyle kırk iki kanalı tamamladığınızda o zaman eğitmen olabilirsiniz. Master seviyeye gelince diğer seviyelerin eğitmeni olabiliyorsunuz. Tüm diğer eğitimlerde ayrıca eğitmenlik seviyelerine katılmanız gerekiyor eğitmen olmanız için. Çok yakında Theta Healing tekniğinin eğitmenlik semineri var. Online olacak. Bu sefer Türkçe tercümeli. Her defasında Türkçe tercüme yok. Çünkü sık sık dünyanın değişik yerlerinde yapılıyor. Ona katılmanız için şimdi Theta Healing'de birçok şey var, birçok seminer var. E, ancak e, temel seviye eğitmen olmanız için ilk dört sevi-, semineri bitirmiş olmanız gerekiyor. Bunlar da Theta Healing Basic, e, ileri seviye Advanced, e, Dig Deeper derin kazı ve Sen ve Yaradan seminerlerini bitirmiş olmanız gerekiyor. E, eğitmenlik seminer öncesi, yani Ağustos başı olana yetişemiyorsanız o zaman bir sonraki belki e, zannediyorum Ekim veya Kasım'da tekrar olacak. Evet. Daha başka neler mümkün diyorum. İzmir e, çok sıcak. Bakalım bu sıcaklar ne olacak? Evet, sarkaç ilginç. Aa, burada da sarkaçım var. Şöyle bir şey sarkaç. İlle renkli olması gerekmiyor. Herhangi bir sarkaç olabilir. Ee, böyle bir şey bile, bile olması gerekmiyor. Yani bir e, yüzük bile olabilir. Önemli olan ağır bir şey bunun ucunda olması. Ee, bununla e, arındırmayı öğreniyoruz. Tabii bunun pek çok detayı var. Ee, çok güzel, çok keyifli ve çok pratik bir teknik. Ve e, sarkaç e, tekniği e, teknikler arasında çok hızlı çalışan bir teknik. Yani biraz e, kendi üstünüze çalışma yapın. E, hemen böyle bağırsaklar çalışmaya başlıyor. E, ve çok hızlı görüyorsunuz etkisini. E, o bakımdan e, benim de çok keyifle e, sevdiğim bir tekniklerden bir tanesi. E, ondan sonra bir bakalım burada var mı? Yakında bulabilirsem şeyimi. Bugünkü frekansımıza bakalım diyeceğim. Ee, ama tabii ki bakalım bu şeyimiz burada mı? Belki bir daha sefere bakabiliriz canlı yayında. Bakabiliyoruz. Evet. Aa, onlardan e, sonra e, bir tane e, yeni başladığım tekniklerden bir tanesi var. Bu da ezoterik akupunktur. Bu çok enteresan bir konu. E, ben de e, çok keyifle öğrendim. E, normalde akupunktur biliyorsunuz e, böyle minik minik iğneler her yerinize batırılıyor. Böyle. E, o şekilde enerji dengesi sağlanıyor. Blokajlarla ilgili bedendeki blokajlar saptanıyor. E, bu ezoterik dediğimiz e, akupunktur tamamıyla ener-, enerjisel bir e, yöntem.
E, dolayısıyla uzaktan birine de e, seans veya çalışma yap- yapabiliyorsunuz. Ve muazzam bir denge. Yani böyle yarım saat içinde e, yapılan çalışmayla e, böyle bütün kanallar açılıyor gibi. Orada e, kutsal geometri kullanıyoruz. Kutsal geometri ile ezoterik akupunktur birleşiyor. Ve şimdiye kadar e, gerçekten denemiş olduğum enteresan ama çok e, etkili tekniklerden bir tanesi. E, bunların da e, bunun da seanslarını veriyorum. E, ama bunu öğretmiyorum. E, bunu aynı zamanda kutsal aktivasyonlarla birleştiriyoruz. Dolayısıyla hem aktivasyon yapıyoruz, hem ezoterik akupunktur yapıyoruz, hem de e, dediğim gibi e, kutsal geometri var içinde. E, kutsal geometri biliyorsunuz çok e, çok eski bir bilgelik. Yani e, tam olarak ne zaman başladığı e, hatırlamıyorum şeyini, tarihini ama e, kutsal geometriyle e, bedenlerimizde yeniden e, böyle dengeyi oturtabiliyoruz. Her türlü blokaj için e, ve uzun dönemde denge için. Hem fiziksel denge, hem ruhsal denge, hem enerjisel denge diyebiliriz. E, bu da yeni tekniklerden. Yeni teknik demeyelim. Ben yeni tanıştım. E, teknik eski aslında. Evet, daha başka neler mümkün diyorum. E, katıldığınız için teşekkür ederim. Ve yeniden e, farklı konularda sohbetler istiyorsanız o zaman e, bu videonun altına yazabilirsiniz. E, seçtiğiniz konuları, o konular hakkında e, bahsedebiliriz, konuşabiliriz. Çünkü e, enteresan, bu konular konuştukça açılıyor, alan açılıyor, e, böyle bilgi geliyor. E, soru sordukça e, değişik deneyimler yaşayabiliyoruz. O bakımdan hepinizden e, bekliyorum. E, görüşmek üzere diyorum. Keyifli bir akşam diliyorum. Hepinize iyi akşamlar.